Elif Su. Yoruldun mu?
Evet. Ay.
Camdan bir baktım servis geçiyor. Zile basma kardeşlerin uyuyor diyecektim. Yetişemedim sana. Çok mu yoruldun?
Evet.
Ay.
Arıyorum.
Gel. Gel.
Şimdi de ben ölüyorum. Ah günaydın. Ay günaydın.
Günaydın mı? <laughs> Günaydın.
Günaydın.
Gel. Okuldan geliyoruz. Çok yorgunuz.
Öldüm.
Çok yorgunuz. Hoş geldin bebeğim.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti?
Güzel. <laughs> Kemiğim kırıldı. Bugün son ders
Hı.
sudoku yaptık.
Hmm.
Sudoku mu?
Sudoku.
<laughs> Babası. Ben...
Anne.
He.
Öğretmen diyor ki boş boş oyun oynayacağınıza diyor sudoku yapın diye. Sudoku kitap alsan alır mısın ona?
Alırım.
Sudoku kitabı.
Alırım anneciğim. Alırım.
Yoruldum.
Yoruldun.
Ateş bastı.
Tamam.
Bir de servisin içi o kadar sıcak ki.
Hadi İyi, sıcak olsun.
Anne servis bir yokuş aşağı gidiyor ya, ben böyle yere şopluyorum.
Ha? Şey kemerini bağlamadın mı?
Öyle açık koltuk. Ya çakılmıyorum da böyle o da bana macera oluyor.
Macera mı oluyor sana?
Aynen. Kapıyı
Bence kemerini bağla gülüm. Hadi kapat kapımızı.
kemer bozuk anne.
Seni gördük diye.
Kemer mi bozuk?
Bir tanesi o, ben de o koltuktan başka koltuğa oturmuyorum.
Elif Sucuk. Bay bay.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.